Selamun Aleyküm. Bugün sahabelere atılan iftiralardan bahsedeceğiz. Yani hadislerin kabulü için genelde hadis inkarcıların savunduğu bazı konulara değineceğiz. Hadis inkarcıları tarafından hadis gibi kabul edilip halbuki hadislerle, sahihlikle hiçbir şekilde alakası olmayan konulara değineceğiz. Buna değinmek için belli bazı konuları işlememiz gerekecek. Yani kesinlikle konuları anlamamız gerekiyor. Eğer anlamazsak bu defa yine hadisleri kabul etmek için kendimize bir zemin hazırlamış olmayacağız. Şimdi meselenin en başından bakmak gerekiyor. Yani neden mesela o zamanlarda böyle sıkıntılar ortaya çıktı? Sahabeler arasında hadislerin konumu neydi? Bunları bilmekte fayda var. Şimdi sahabelere iftira atanların çoğusunun Şii kaynaklı bilgiler, eserlerden geldiğini bilmemiz gerekiyor. Eğer bunu bilirsek ve bunu kabul edersek zaten iş çözülecek. Ama bunu bilmeden önce Şiilerin neden ortaya çıktığını, Şiilerin aslında Müslümanlara ve sahabelere karşı yargısı, ön yargısı neydi? Bunu bilmemizde fayda var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra biliyorsunuz ki hilafet kimin eline geçmişti? Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh'ın eline geçmişti. Bunu gören bazı sahabeler hilafet Hazreti Ali'ye verilmeliydi diyorlar. Tamam mı? Kabul etmiyorlar yani. Yani şimdi Ali varken Ali bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı. Onu daha layık görüyorlar. Bu aslında Hazreti Ebu Bekir'e halifelik verildikten sonra çok küçük bir fırka arasında yaygın ve konuşulan bir meseleydi. Ama bu gittikçe artık Şiatu Ali, yani Hazreti Ali'nin taraftarları haline bürünecek kadar büyüdüler. Bu meseleyi bayağı kendi işlerine bir dert edindiler bazı sahabeler. Hatta zamanla sadece siyasi olarak değil, itikadi bir kimlik kazanıyor. Yani bugün eğer Şiiler varsa bu da zamanla artık onların itikadi bir kimlik kazandığını bizlere gösteriyor. Yani Ali sadece haklı halife değil, aynı zamanda masum ve yanılmazdır demeye başladılar. Mesela bugün Şii'nin fırkalarına, mezheplerine baktığımızda imamların kesinlikle yanılmaz olduğunu, hiçbir şekilde günah işlemeyeceklerini, artık bazı fırkaların imamları ilah derecesine de yükselttiğini çok iyi biliyoruz. İkinci meselemiz neymiş? Siyasi rekabetten mezhep kimliğine. Yani bu bir siyasi rekabetti, ondan sonra bir mezhebe dönüştü. Hazreti Ali döneminde yaşanan Cemel ve Sıffın savaşları, yani Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe annemizin arasında olan savaş ve Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında olan savaşlarda bu ayrılığı derinleştirdi. Bu ayrılık onların vesilesiyle çoğaldı. Şimdi o zamanlarda şöyle yine bir inanç ortaya çıktı. Eğer mesela Hazreti Ali'ye inanan Müslümanlar varsa onları Hazreti Ali'nin taraftarları olarak görmeye başladılar. Hazreti Ali'ye muhalif olan herkes de dinden sapanlar, onu desteklemeyenleri ise hain olarak görmeye başlamışlar. Kerbela olayında 680 yılında Şii psikolojisinde bir kırılma noktası oldu. Burada diyor ki Hazreti Hüseyin'in Yezid tarafından şehit edilmesi Şii topluluklarında intikam duygusu ve mazlumiyet bilinci doğurdu. Tamamen doğru. Yani bugün tarih kaynaklarında da baktığımızda bir kırılma noktası olduğunu çok iyi anlıyoruz. Bu duygu sahabelerden bir kısmını Hüseyin'i koruyamadı veya desteklemedi diye suçlamalarına neden oldu. Bu da doğru. Peki üçüncü bir sebep ne? Sahabeye düşmanlık nereden geldi? Şii doktrin zamanla imamet akidesine dönüştü. Yani Şiilerin artık savunduğu şey akide haline dönüştü. Şiiler bunu akideye çevirmeye başladılar. Yani peygamberden sonra Allah'ın seçtiği masum imamlar gelir. Din onların sözleriyle tamamlanır demeye başladılar. Yani bugün Şii zaten taraftar demek. Yani eğer peygamber kendisinden sonra bir halife bırakacaksa bu imamların hakkıdır. Bu ehli beytin hakkıdır demeye başladılar. Bu görüşü kabul ettirmek için peygamberden sonra dinin rivayetini taşıyan sahabeyi itibarsızlaştırmak gerekiyordu. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Burada bir siyaset var. Tamam mı? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bir siyasi halifelik konumuna geldikleri için bazı sahabelerin itibarını mecburen itibarsızlaştırmak zorunda kalıyorlardı. Yapmak zorundalardı. Çünkü yoksa Hazreti Ali'yi ön plana çıkartamazlardı. Bugünkü baktığımız siyaset gibi. Mesela Ali A partisini desteklerken mecburen B partisinin kötülüklerini ya da ne bileyim yanlışlarını ortaya çıkarmak zorunda kalıyorlar. Ki bu şekilde günümüzdeki siyaset bile bu şekilde çalışıyor, bu şekilde işliyor. Meseleye bir de buradan bakmak gerekiyor. Çünkü hadisler Kur'an'ın tefsiri, fıkıh ve sahabe zinciriyle geliyordu. Yani mesela hadisleri kim anlatıyordu bizlere? Ya Hazreti Ömer, ya Hazreti Ali, ya Hazreti Ayşe, ya Ebuhureyre. Bugün mesela Ebu Hureyre'ye atılan iftiraları, Hazreti Ayşe'nin Ebu Hureyre ile ilgili ne söylediğini, Hazreti Ömer'in Ebu Hureyre'yi dövmüş mü dövmemiş mi bunları da konuşacağız ama oraya gelene kadar önce meseleyi bir anlamamız gerekiyor. Bak diyor ki eğer sahabe güvenilmezse onların rivayet ettiği hadisler de güvenilmez olur. Şiaların mantığı bu şekilde. Yani eğer biz Ömer'i, Osman'ı, Ebu Bekir'i güvensizleştirirsek, onlara iftira atarsak artık kimse onların rivayet ettiği hadisleri kabul etmez. Onlar insanların gözünde artık güvenilmez olur. Yani eğer biz Hazreti Ömer'i itibarsızlaştırırsak bu defa insanlar Ehli Beyt'e, Hazreti Ali'ye daha düşkün olur ve onun yolundan giderler. Bu şekilde bir yol çizmek istediler. Ve bu Şii düşüncesinin en tehlikeli stratejik hamlesiydi. Maalesef bugün de bunun tehlikelerini hala şey yapıyoruz. Sanki onlar farklı İslam'da yaşıyorlar ki akide olarak birbirimize hiçbir şekilde benzemezsek de sahabeleri kötüleyen, sahabelere iftira atan, belli bazı sahabeleri tekfir eden bu düşünce maalesef bugün artık tamamen Sünnilerden ayrı bir itikat haline dönüşmüş. Ondan dolayı çoğu kaynaklarında çoğu sahabeye iftira atmıştır. Dördüncü konumuz Şiiliğin temel hedefi Ali soyundan gelenlerin meşru lider kabul edilmesidir. Şiiler peki niye mesela böyle bir yola şey yaptılar? Dediler ki Hazreti Ali'nin neslinden kim geliyorsa onun neslinden gelen bütün seyyidler, bütün Ehli Beyt'ten gelen kişilere lider olarak kabul ettirmek. Bunların böyle bir düşüncesi varmış. Emevi ve Abbasi dönemlerinde siyasi güç ellerinde olmayınca ideolojik meşruiyet aradılar. Meseleyi anladınız. Onlar hilafeti gasp etti, biz haklıyız dediler. Kim demiş bunları? Şiiler demişler. Onlar mesela Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman hilafeti zorla aldılar. Hiçbir şekilde Ali'ye vermediler. Ali'nin hakkını yediler diyorlar. Bu iddia halka anlatılırken Ebubekir, Ömer, Osman, Ayşe, Talha, Zübeyir gibi önde gelen sahabeler hedefe konuldu. Yani öncelikle bu sahabelere iftira atmışlar. Bu sahabeleri itibarsızlaştırmak için birçok adım atmışlar. Yani amaç sadece teolojik değil, siyasi meşruiyet üretme çabasıydı. Peki sonuç ne? Gerçekle yalan arasındaki çizgi ne?
Yani meseleyi aslında buradan bakmamız gerekiyor. Gerçekle yanlış arasındaki fark ne? Onu bilmemiz gerekiyor. Şimdi diyor ki Şii literatüründeki birçok iftira rivayet tarih boyunca Sünni muhaddisler tarafından incelenmiş, senet zincirleri kontrol edilmiş ve çoğu zayıf ve uydurma çıkmıştır. Ya sadece Şiiler hadislere iftira atmamışlar, uydurmamışlar. Sırf sahabeleri kötülemek için bir kampanya hazırlamamışlar. Bunu zamanında Yahudiler de yaptı, zamanında Hristiyanlar da yaptı. Ama Müslümanlar çok tedbirli olduğu için bunu hiçbir şekilde önünü kestiler, izin vermediler. Yani Sünni kaynakların içerisine sokmadılar. Eğer bir insan Şii'nin getirdiği bir hadisi kabul ediyorsa o zaman Şii akidesini araştırması gerekiyor. Gelip de Sünnilerin akidesine bakmaması gerekiyor. Mesela ben eğer Sünniysem Sünni alimlerin rivayet ettiği hadisleri araştırırsam benim için daha mantıklı olur. Mesela diyor ki Zehebi, İbn Hacer, Hatip Bağdadi, Hakim En-Neysaburi gibi klasik muhaddisler sahabe adaletinde icma vardır. Onların arasında içtihat farkı yoktur ama yalancılık olmaz der. Niye? Çünkü bir hadisi rivayet etmek için belli bazı şartlar gerekiyor ya. Hani adil olman gerekiyor, şahitlerin olması gerekiyor. Kimden duyduğun çok önemli. Eğer mesela duyduğun kişi yalancılıkla itham edilmişse o hadisleri kabul etmiyorlardı. Bunu Hazreti Ömer zamanında bile. Hazreti Ömer mesela birisi geldi ona bir hadis söyledi. Ben Resulullah'ın şöyle yaptığını gördüm ya da duydum diyorsa peki şahidin var mıydı ya da ne bileyim bu adam güvenilir mi güvenilmez mi diye onu araştırır da o şekilde onu kabul ederdi. Yoksa her gelen geçen öyle kendi kafasına göre hadis rivayet etmezdi arkadaşlar. Yani sahabe arasındaki anlaşmazsızlıklar imandan değil içtihat farkıdır. Ne Hazreti Ayşe ne Hazreti Ali ne de Muaviye birbirini tekfir etmiştir. Yani bak mesela tarihe baktığımızda ne Hazreti Ayşe Hazreti Ali'ye sen sapıksın, işte sen şöyle bir ideolojiye sahipsin, senin bu savunduğun şey İslam'a aykırı dememişler. Bunların arasında sadece bir siyasi bir mesele vardı. Bu siyasi meseleden dolayı aralarında anlaşmazsızlıklar çıkmış. Muaviye de aynı şekilde. Bak Muaviye hadis rivayet etmiştir. Genelde Muaviye'yi şu şekilde şey yaparlar. Muaviye'nin de Allah'ın izniyle bir tane videosunu yaparız. Muaviye'yi mesela tekfir ederler. Siz sahabe olarak kabul eder misiniz? Hadisleri hepsini Muaviye uydurmuştur gibi Hazreti Muaviye'ye de şey yaparlar. Halbuki Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasındaki mesele tamamen bir siyaset meselesiydi. Çünkü Hazreti Muaviye'nin dedesiyle Hazreti Ali'nin dedesi arasında zaten ikisi kardeş, yani uzaktan kuzenler öyle söyleyeyim size. Aralarında bir anlaşmazsızlık vardı. Çünkü Abdülmuttalip Mekke'nin reisi seçildiğinde Muaviye'nin dedesi, ismini tam olarak hatırlamadığım için söyleyemiyorum, bir kıskançlık duygusu olmuştu. Neden mesela Abdülmuttalip yerine ben değilim, Mekke'nin reisi değilim diye. O zamandan beri babadan oğula, oğuldan toruna geçen bir kıskançlık meselesi var. Ondan dolayı Muaviye vali seçildikten sonra Hazreti Ali'ye karşı çıktı. Halifeliği ben almalıyım diye aralarında böyle bir anlaşmazsızlık olmuş arkadaşlar. Şimdi eğer Şiileri anladıysak, Şiilerin neden mesela sahabelere iftira attığını anladıysak tamamen bir siyaset meselesi, tamamen birbirini çekememe ve taraftarlık meselesi. Şimdi gelelim Şiilerin sahabelere karşı uydurduğu bazı konulara. Mesela Hazreti Ömer Ebu Hureyre'yi yalan uydurduğu için dövdü. Bunu Şiiler söylüyor, tamam mı? Yazılarda, forumlarda Ömer dövdü kanaatı anlatısı çokça çoğu yerde söyleniyor. Bakın mesela bu rivayet hiçbir Sünni hadislerinde, Sahih Müslim'de mesela, Buhari'de geçmez, anlatılmaz. Çünkü tamamen Şiilerin kitaplarında olan, Şiilerin kaynaklarında olan bir bilgi. Hem uydurmadır hem de yanlış bir atıftır. Aslında buradaki amaç ise, buradaki bağlam valilik meselesidir. Biliyorsunuz Hazreti Ebuhureyre Bahreyn döneminde valilik yapmış. Orada Ebu Hureyre'ye yine atılan bir iftira var. İşte sen kamu malını yedin, sen 10.000 dinar çaldın diye bir iftira atılıyor. Bu iftiraya rağmen Hazreti Ömer gibi uslubu sert olan birisi tekrardan onu göreve çağıracak kadar güvendi. Çünkü Ebu Hureyre'nin böyle bir şey yapacağına asla inanmadı, inanmazdı. Yani ona atılan bu hırsızlık şeyini asla onu hırsız olarak görmediğini bizlere net ve sahih kaynaklar bizlere gösteriyor. Diğer konu ise Hazreti Ayşe Ebu Hureyre'ye yalancısın, iftiracısın, sen hadisleri uyduruyorsun demiş. Böyle bir kaynak var. Genelde bunu hadis inkarcıları çokça savunuyor. İşte Hazreti Ayşe'nin Ebu Hureyre'yi sen yalancısın demesi, tekzip etmesi. Sahih Müslim'de bile yazıyor diye dolaşılıyor ama Sahih Müslim'de böyle bir rivayet yok. Bu atıf kesinlikle Sahih Müslim'e göre yanlış. Tamamen bir iftira, bir uydurma. Böyle bir laf yok. Çoğu İslam alimleri, çoğu İslam muhaddisleri, hadis muhaddisleri bunu düzeltirler. Böyle bir şeyin olmadığını savunurlar. Hazreti Ali, Hazreti Ebu Hureyre'yi kazip, yalancı diye itham etti. Bunu da çok söylerler. Bu iddia da Şii'nin yine kaynaklarında geçen bir iddia. Kesinlikle gerçeklikle hiçbir alakası yok. Bak diyor ki İmami rivayet standartlarına göre bile sahih isnatlı açık bir kınama yok. Şii tenkitlerini toplayan Sünni cevaplar Ali'den böyle sabit bir söz bulunmadığını vurgular. Genelde bu Şii ansiklopedik kitaplarında geçiyormuş. Şiiler bile, Şii muhaddisleri bile Ali'nin böyle bir söz söylemediğini söylemişler. Yani böyle bir şey de yine eğer hadis inkarcıları söylerse tamamen yalan bir uydurmadır. Kesinlikle bu sonradan ortaya çıkan bir meseledir. Hazreti Ömer sen Allah'ın ve kitabına düşmansın demiş Ebu Hureyre'ye. Öyle bir şey yok. Bu tamamen bir polemik bir ifade. Kesinlikle böyle bir durum yok. Arapçada bu kalıp tekfir değil, ağır azar, itham deyim olarak da kullanılır. Olayın sonunda Hazreti Ömer onu tekrardan görevlendirmiştir. Kalıcı suç isnadı görmediğini gösterir. Yani aslında mesele az önce okuduğumuz gibi Hazreti Ömer Ebu Hureyre'yi her ne kadar yalancılıkla, işte hırsızlıkla itham edildiğini duymuş olsa da ona tekrardan güvenip onu tekrardan görevlendirdiğini bizlere göstermiş. Ki Hazreti Ömer'le Hazreti Ebuhureyre için bir sürü yalan uydurmuşlar. İşte hadis yazdığı için dövmüş, hadisleri yazdırmış gibi meseleler de bayağı konuşuluyor. Bunlar da yalan. Yani aslında biz bunların açıklamasını da yapmıştık. Hazreti Ömer Ebu Hureyre'ye hadis rivayetinden men etti derler. İddia bazı Şii siteler ve forum zincirlerinde böyle yazıyorlar. Yani tamamen yine bu günümüzdeki iftiralardan bir tanesi. Buhari, Müslim gibi ana kaynaklarda bu yasak yok. Şimdi bizim Sünnilerin ilk olarak esas alması gereken kaynaklar nedir? Buhari, Müslim'dir. Yani Kütüb-i Sitte'dir. Ve diğer kitaplar Ebu Davud, Sünen, Nesai, diğer hadis kitaplarıdır. Şimdi bunu genelde hadis araştırmacıları hepsi tamamen men etmiş.
Bu Şii sitelerinde gezdiği için, bir karalama metodu olduğu için az önce zaten Şiilerin neden sahabeleri kötülemek istediğini, onların söylediklerini, onları yalancılıkla itham etmeleri tamamen siyaset amaçlıydı. Maalesef bunu ta Hz. Ali zamanından Şiaların ortaya çıktığı ilk dönemden bugüne kadar sürekli şey yaptılar. Sürekli bir karalama kampanyası devam etti. Hala da devam ediyor. Hala da Şiiler sahabelere iftiralar atıyor. Ama bizim güya bize Kur'an yeter diyenler sürekli bunu şey yaparlar. Şiilerin kaynaklarından getirip Sünnilerin önüne atarlar. Bu da tamamen bir yanlış bilgi, bilmekte fayda var. Sahih Müslim'in mukaddimesindeki her duyduğunu nakleden yalancıdır sözü Ebu Hureyre'ye isnat edilmiş. Tamam mı? İddia. Diyor ki bazı kimseler bu sözü Ebu Hureyre'ye indirger. Yani bazıları şey yapar. Yani normalde orada Ebu Hureyre lafzı yok da Ebu Hureyre'ye söylediğini söyler ama öyle bir durum yok. Durum genel bir kaidedir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, kim işte benim hakkımda yalan bir şey uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın gibi. Aslında ona benzer bir mesele. Genel bir kaidedir. Ebu Hureyre özel etiketleme değildir. Tamamen bunu da hadis alimleri, hadis muhaddisler bunu da düzeltmişler. Böyle bir şeyin Hazreti Ebu Hureyre'ye isnat edilmeyeceğini, söylenmeyeceğini söylemişler. Çünkü Ebu Hureyre muksirun sahabelerden, yani binden fazla rivayet eden sahabelerden olduğu için bugün Ebu Hureyre'nin hadislerini ortadan kaldırmaya kalksak dünya kadar eksiğimiz olacak. Yani hemen hemen hadis ilminin yarısı gitmiş olacak. 5000'den fazla mı? Kaç bin tane hadis rivayet etmiş Ebu Hureyre. Yani tam olarak bilmiyorum. Muksirun demek yani binden fazla hadisin rivayet ediciye, rivayet eden kimseye muksirun sahabe denir. Hazreti Ayşe de mesela muksirun sahabelerdendir. Mesela derler ki Ebu Hureyre Hazreti Ali'yi hutbede tahkir etti, hakaret etti, lanetlemiş. Bu da tamamen <laughs> yine Şii. Zaten bak düşün, mantık olarak da baktığımızda Ebu Hureyre'yi kötülemek için ne dersin? Dersin ki ya Ebu Hureyre çıkmış hutbeye Hazreti Ali'ye hakaret etmiş, lanetlemiş. Bunu diyecek sadece bir kişi var, bir kimse var. Yani bu da Şii olur. Buna da pek inanmamak gerekiyor. Bunu da bir şey olarak kabul etmemek gerekiyor. Hazreti Ayşe Ebu Hureyre'nin birçok rivayetini reddetti, güvenmedi. Yine bu bugün günümüzde atılan iftiralardan bir tanesi. Öyle bir şey yok. Hatta sahabelerin çoğu Hazreti Ebu Hureyre'den gelen rivayetleri kabul etmiştir. Çünkü Ebu Hureyre zekası da gayet geniş bir insandı, ezberi kuvvetliydi ki hadisleri kendisi de yazmıyordu. Kendi öğrencilerine yazdırıyordu Ebu Hureyre. Eğer mesela her duyduğunu şey yapsaydı, mesela 10 sene sonra, belki 10 sene önceden duyduğu şeyi unutur insan sonuçta. Ama o Hemmam bin Münebbi, Abdullah Amr bin el-As gibi sahabeler o zamanlar yazmışlar. Hemmam bin Münebbi mesela Ebu Hureyre'nin öğrencisidir. Öğrencisine yazdırmış şeyleri. Bugün karbon testiyle yapılan mesela yine Peygamber Efendimiz'in zamanına dayanan Hemmam bin Münebbi'ye Abdullah Amr hadis metinleri mevcut. Bak genelde bunu Zehebi, İbn Hacer bu olayları şey yaparlar. Ebu Hureyre'den bahsederler. Hatta mesela İbn Hacer el-İsabe'de Hafidus Sahabe, tamam mı? Sahabelerin beyni derler Ebu Hureyre için. Şimdi bunu konuşmuşken biraz da Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında bir vaka var, yani Cemel vakası diye. Niye aralarında mesela savaşmışlar? Ya bunu zaten çoğunuz meseleye hakimsinizdir. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Osman'ın Katillerinin cezalandırılmasını istiyordu. Tamam mı? Hazreti Ali radıyallahu anh ise önce birlik sağlanmalı, sonra cezalandırma yapılmalı diyordu. Yani her iki taraf da haklı. İki taraf da adaleti ve ümmetin selametini istiyordu. Ama metotları farklıydı. Bu yüzden savaş çıktı ve bu savaşın adı da Cemel Savaşı olarak Müslümanların arasındaki ilk savaş olarak tarihe dipnot olarak, not olarak eklendi. Yani ne o zamanlar bile, yani o savaş yapıldıktan sonra bile kimse kimseye fasık, sen yanlış yoldasın, sen kafirsin demedi. Hazreti Ali savaştan sonra Hazreti Ayşe'yi bizzat onurla Medine'ye yolcu etti. Aslında bu yine Müslümanlar arasında çıkan ilk savaş ise, yani Cemel vakası ise siyasi içtihat farkı olarak açıklanıyormuş. Her biri Allah rızasını aradı, isabet eden iki sevap, hatta hata eden bir sevap aldı. Bak bu Nehcül Belaga şerhleri ve İbn Teymiyye Minhacü's Sünne'de geçen bir şeydir. Yani her ikisinde Allah'ın rızasını aradığını çoğu alim söylemiş. Ya sahabeler savaşta ama niye birbirlerini tekfir etmemiş? Çünkü her ikisi de Allah'ın rızasını amaçlıyordu. Tamam mı? Her ikisinin de niyeti neydi? Allah'ın rızasına ulaşmaktı. İlkesini biliyorlardı. Her iki taraf da Kur'an ve sünnet çizgisindeydi. Sadece olayın çözümünde yöntem farkı vardı. Bak İbn Teymiyye diyor ki sahabeler arasındaki savaşlar iman ve din üzerine değil, adalet ve siyasetin uygulanışı üzerinedir. Minhacü Sünne orada geçer. Çok doğru söylemiş. Yani sahabeler arasında bir savaş oluyorsa bu iman ve din üzerine değil. Zaten bir yanlış varsa bütün Müslümanlar birbirine girer. Ya adalet ve siyaset. Birisi diyor ki Hazreti Osman'ı öldürenleri bulalım, onları öldürelim, intikamımızı alalım. Birisi de diyor ki önce bir birlik olmalıyız. Çünkü bazı kimseler Hazreti Ali'ye tam olarak da biat etmemiş. Biat olmayınca bu da ikilik çıkmasına vesile olacak ki Muaviye de ikilik çıkardı. Yani Hazreti Ali de haklıydı. Bir yandan Hazreti Ayşe de haklıydı. Bu her ikisinin de yanlış yolda olduğunun anlamına gelmez. Mesele bu açıdan baktığımızda da her ikisi de Allah'ın rızasını gözetiyordu. Şimdi bugün günümüzde o kadar savaş var. Dünyada savaş var. Sudan'da, Filistin'de, bazı Türkistan'da. O savaşların önüne geçmemiz için genelde birlik gerekiyor ya. Yani normal bir ülke gidip de oraya savaşmıyor. Ama birlik olduğumuzda, tamam mı? Birlik olduğumuzda zaten Müslümanlar birlik olamadığı için bugün bu savaşlar oluyor. Yani eğer o günde birlik olsaydı ne Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında savaş çıkardı ne de Muaviye ile Hazreti Ali arasında savaş çıkardı. Birlik yoktu. Meseleyi her iki taraf da yanlış çözümledi. Yani yanlış derken hata ettiler. Nasıl hata ettiler? Yani buradaki Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe annemizin arasındaki savaş tamamen içtihat ve olaya farklı bir bakış açısından dolayı olmuştur. Senin ideolojin farklı, onun ideolojisi farklı. Diyor ki ben önce bir ümmeti birliğim, ondan sonra gideyim de onun katillerini bulayım ki Hazreti Ali'ye de arkadan bazıları geliyordu, farklı şeyler söylüyordu. Yani bir birlik yoktu. O farklı söylüyor, o farklı söylüyordu. Ne oldu ortada? Böyle bir savaş çıktı. Birbirlerini öldürdüler. Peki bu olay hadislerin güvenilirliğine zarar verir mi? Tabii ki de vermez. Gelin şimdi neden vermediğini madde madde okuyalım. Şimdi rivayet zinciri ayrıydı. Birinci konu başlığımız bu olsun. Hadis rivayeti yapan sahabeler Ebuhureyre, İbni Abbas, Enes, Ebu Said el-Hudri gibi bazı sahabelerdi. Genellikle siyasi çatışmaların dışında kaldılar. Yani bunlar genelde siyaset işine girmediler. Enes bin Malik gibi, İbni Abbas gibi. Onlar rivayetle uğraşırken siyasi olaylarda taraf olmadılar. Yani bugün baktığımızda bu gibi sahabeler ki daha bunu çoğaltabiliriz. Hiçbir şekilde ne Hazreti Ali tarafında ne Hazreti Ayşe tarafında ya da Muaviye tarafında olduğunu görmüyoruz. Yani mesela Şiiler, Emeviler döneminden sonra İşte halifeye yaranmak için bazı hadisler uydurmuşlar. Şimdi onları da esas almamak gerekiyor. Şimdi burada da yine bir yalancılıkla itham var. Bu peki hadislere zarar verir mi? Vermez. Çünkü kaynak var. Kaynak diye bir şey var. Bunların mesela bir zinciri var. Senet olayı var. Ben bugün bir şeyi, bir rivayeti duysam mesela Ali'den duysam, Ali'nin de Hazreti Ali taraftarı olduğunu bilsem, bazı sahabeleri tekfir ettiğini bilsem kabul etmem. Mesele de bu kadar. İkinci yöntem ise yine hadislerin güvenilirliğine zarar verme açısından ikinci yöntemimiz isnad sistemi erken başladı. Bak isnad sistemi şöyle. Sahabe döneminde kimden duydun sorusu zaten soruluyordu. Bu Hazreti Ebubekir zamanında Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz vefat ettikten hemen sonra ne yaptı? Kur'an-ı Kerim'i topladı. Yani parça parça, sayfa sayfa her bir sahabenin evinde bir Kur'an sayfası vardı. Onların hepsini topladı ve kitap haline getirdi. Hazreti Ömer de mesela başa geçer geçmez böyle hadislerin kabulü için kimden duydun, şahidin var mıydı diye milletin hadis uydurmasına karşı bir zemin hazırladı. Bak mesela Hazreti Ömer diyor ki bana hadis rivayet eden birini duyduğumda ondan delil isterim, doğrulamazsa cezalandırırım. Tam Hazreti Ömer'in bir sözü. Diyor ki eğer bana bir şey söylüyorsan şahidin olacak, tamam mı? Güvenilir olacaksın. Daha önce yalan hadis söylemiş misin, söylenmemiş misin? <clears throat> Bunu bileceğiz. Ondan sonra senin hadisini kabul edeceğiz. Bak bu da mukaddimede geçer, Darimi'de geçer. Yani Hazreti Ömer'in böyle bir şey söyleyip söylemediğini. Hadisler yazılıydı, sözlü ve yazılı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde bile bazı sahabeler hadis yazıyormuş zaten. Bunu az önce örneklendirdik. Hemmam bin Münebbih gibi, Abdullah Amr bin el-As gibi. Abdullah bin Amr el-As'ın Es-Sahifetu Sadıkası ve Hemmam bin Münebbih'in. Mesela Ebuhureyre de bunu teyit eder. Benden daha çok hadis bilen tek kişi Abdullah bin Amr'dır. O yazardı, ben ezberlerdim diyor. Bak Ebuhureyre hadisleri kendisi yazmıyordu. Ben zaten az önce size söyledim. Hemmam bin Münebbih'e yazardı. Ama diyor ki ben ezberlerdim diyor ama Abdullah bin Amr yazardı diyor. Bu da Buhari'de geçen bir hadistir.
Arkadaşlar maalesef kameranın şarjı bitti. Onun için en son ne söylediğimi bilmiyorum ama konuyu artık bitirelim. Kameranın şarjı bittiği için. Şu anda telefon sallanıyor, farkındayım çünkü tripod bayağı değişik. Şimdi dördüncü mesele hadis tenkidi bilinci erken gelişti. Sahabeler her rivayeti hemen kabul etmezdi. Hazreti Ayşe bazı rivayetlerde Resulullah bunu böyle değil şöyle buyurdu diye tenkit ederdi. Bu ilimdir, inkar değil. Böyle sahte rivayetlerin önü sahabeler devrinde kapatıldı. Yani sahabeler daha kendi aralarında Emeviler dönemine geçmeden bazı yanlış tenkitleri zaten kaldırmış arkadaşlar. Yani mesela birisi bir şey söylüyor. O diyor ki hayır öyle bir şey söylemedi. O onu söylediğinde ben de onun yanındaydım. Yani böyle bir şey söyledi ama tam öyle, tam o şekilde söylemedi. Bunun için birbirlerini tenkit etmişler, birbirlerini düzeltmişler. O şekilde söylememiz daha uygun. Yani birisi peygambere iftira atmış ya da onun hakkında yalan söylemiş demeyelim. Çünkü tüm sahabeler de Peygamber Efendimizin işte kim benim hakkımda hadis uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın diye o hadisi çok iyi biliyordu. Niye bu kadar çok sallanıyor ya? Diyor ki sahabe adaletinde icma vardır. Peki adalet ne demek? Yani burada sahabelerin adaleti demesi ne anlama geliyor? İbn Hacer ve Zehebi'de diyor ki sahabe adaletinde ittifak vardır. Onların yalanla ithamı ümmetin icmasına aykırıdır. Şimdi arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Benim sahabelerimin her biri birer yıldızdır. Hangisine uyarsanız kurtuluşa doğru yola erer erişirsiniz. Cennete girersiniz gibi bir şey. Böyle bir sahabeye, peygamberle yaşamış, onun doğruluğunu, güzelliğini görmüş insanların adil olmaması, yalancı olmaması normal değil mi arkadaşlar? Yani öyle bir insan peygambere iftira atacak kadar şey olur mu? Kötü niyetli olur mu? Eğer kötü niyetliyse peygambere iftira atarsa zaten o münafık olur. Öyle bir şeyin derdine girmemişler. Yani bir sahabe hata edebilir ama kasıtlı bir şekilde yalan isnadı caiz değildir. Yani bir sahabe elbette hata yapar. Onlarda ismet sıfatı yok. Günahsızlık sıfatı yok. Onun için kesinlikle şey yaparlar. Hata yapabilirler ama bilerek bir yalan söylemezler peygamber hakkında. Şimdi kısaca şöyle bir şey göstereceğim size. Göstereceğim derken söyleyeyim. Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer döneminde rivayetler kontrollü bir şekilde aktarılıyordu. Aşırı rivayet eden sorgulanırdı. Bu da Darimi Mukaddimede geçer. Hz. Osman ile Hz. Ali döneminde fitneye rağmen ilim halkaları ve isnat zincirleri korundu. Zehebi, genelde Zehebi'de geçen, tarihte geçen, çoğu sahih kaynaklarda geçen bir bilgi. Tabi'in döneminde hadisler yazıya geçirildi. İsnat altın zincir oluştu. İbn Sirin, isnat dinin bir parçasıdır. Müslim'de geçer, Mukaddimede geçer. İkinci asır İmam Malik Muvatta'da geçer. Muvatta ilk sistematik hadis kitabı olarak derlendi. Yani bak, Muvatta Buhari'den hiçbir farkı yok. Hatta Muvatta Buhari'den bir tık daha önde. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına daha yakın. Direkt bir sahabe tarafından yazılmış. Malik bin Enes bir sahabe olarak Muvattasında bir sahabenin kitabına göre mesela Buhari bir sahabenin kitabına daha şey olur. İnsan biraz daha ısınır ama tabii ki de Buhari'de, Müslim'de, Kutub-ı Sitte'de haktır. Bu da Muvatta Mukaddimede geçer. 3. asır Buhari ve Müslim sıkı kriterlerle sahih derlemeler yapıldı. Mesela Buhari'yi yazmak için, Buhara'da Buhari'yi yazmak için yaklaşık 16 yılını vermesi, her bir alimden, her bir rivayet ediciden bir hadis alması, bu yine kitabının tamamen toplu bir şekilde sahih hadisleri topladığını bizlere aktarıyor arkadaşlar. Zehebi Siyer C12 diye şey vermiş bir kaynak. Şimdi sonuç olarak şöyle bir şey söyleyelim, ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Sahabeler birbirlerini tekfir etmedi çünkü iman birliğinde birleşmişlerdi. Aynı Allah'a, aynı peygambere iman ediyorlardı. Farklı düşünmek başka, dinden sapmak başka. Yani bugünkü günümüz gibi herkes farklı düşüncede olabilir. Birisi hadisleri inkar eder, birisi ateist olur. Birisi mesela Müslümanlar bile kendi aralarında dünya kadar fırkaya ayrıldılar. Günümüzdeki selefiler gibi birilerini diğerlerinden ayırıyorlar maalesef. O zamanlarda öyle olmuş. Yani sahabeler kendi aralarında bayağı bir şey yapmışlar. İhtilafa düşmüşler ki bu insandır. İnsanın olduğu yerde her zaman ihtilaf olur. Fitne dönemindeki ihtilaflar hadislere gölge düşürmedi. Tam aksine rivayet zincirinin güvenli haline gelmesini sağladı. Çünkü sahabe her sözü Allah'ın dini sanılmasın diye ölçü koydu. İşte bu yüzden bugün hala hadislerimiz zincirli, sahih ve ilimle korunmuş bir şekilde korunmuş durumda, öyle söyleyeyim. Yani mesele bu. Şiiler ve sahabelere iftira atan çoğu kimseler olmuş ki bu siyasette günümüzde de baktığımızda oluyor. Herkes herkesi yalanlıyor. Beni kaç defa camide gördün diye <laughs> bu konulara girmek istemiyorum.
Ama gerçekten de öyle. O zamanlar herkes şu haklıydı, bu haklıdır, bu mesele böyledir, bu mesele şöyledir, şunu yapmamız gerekirken sen niye bunu yapıyorsun diye ihtilaflar çıkmış. Normal. Yani bazı şeylerin, Şiilerin sahabelere iftira atması da normal. Çünkü sonuçta bir siyaset var ama Şiiler yolu tamamen farklı bir yere çektiler arkadaşlar. Onlar artık böyle imamları Ehl-i Beyt'i ilahlaştıracak seviyeye çıkardılar. Onun için her duyduğunuz şeyi, her duyduğunuz hadisi hadis sanmamakta fayda var. Onu mesela kaynağını araştırmak gerekiyor. Onu kim rivayet ediyor? Eğer mesela Buhari'de, Müslim'de geçen bir şeyse ki böyle şeyler Buhari ve Müslim'de geçmiyor. Tamamen Şii'nin kaynaklarında geçiyor. Bunlara itibar etmemekte fayda var. Eğer her duyduğunuz şeye itibar ederseniz hadis inkarcısı olursunuz. Hadis inkarcısı olduğunuzda da maalesef dinden çıkmış olursunuz. Çünkü Kur'an'la sünnet bir bütündür. Kur'an'la sünnetin bir bütün olduğunun en büyük delili ise yine sizin iman ettiğiniz Kur'an'dır. Onun için inkar etmeden önce biraz daha araştırma yaparak okursak, anlarsak bizler için daha hayırlı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu meseleyi bu şekilde açıklamak istedim. Bu şekilde bir çalışma yapmıştım. Ki bunun da devamları gelecek. Bazı hadisleri konuşacağız. Yine Peygamber Efendimiz'e bak sahih hadisleri konuşacağız. Yine bu Şiilerin kaynaklarını değil. Sahih hadisleri konuşacağız. Şiiler neden böyle bir şey yaptığını zaten konuştuk. Şimdi Buhari'de, Müslim'de, Muvatta'da geçen bazı hadisleri konu alacağız. Mesela örnek olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde 3 farklı rivayet var. Birisinde diyor ki mesela ben size Kur'an'ı bıraktım. Başka bir ravi diyor ki ben size Kur'an'ı ve sünneti bıraktım. Başka birisi diyor ki ben size Kur'an'ı, sünneti ve ehli beytimi bıraktım diyor. Bu konu üzerinde de konuşuruz, anlatırız, anlatmaya çalışırız anladığımız kadarıyla. Sonuçta ben alim olduğumu savunmuyorum burada. Size alimlikle taslamıyorum. Ben de araştırıp hem öğrenip öğretmeye, bilgilendirmeye çalışıyorum. Eğer doğru söylediysek doğruluk Allah'tandır. Yanlış yaptıysak nefsimizdendir. Allah bizleri affetsin. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ya. Vallahi abone olursanız güzel olur. Ki böyle hakikatleri daha çok konuşabilelim diye. Rabbim sizinle beraber olsun. Sadece hadisler üzerinden konuşmayacağız. Ateistlerle ilgili de videolar gelecek. İnşallah biz kollarımızı sıvadık, çalışacağız. Beraber bir şeyleri okuyacağız, anlayacağız. Dinimizin bizlere bilmemiz gerektiği her şeyi beraber öğrenip öğreteceğiz inşallah ve hayatımıza uygulayacağız. Selamun Aleyküm. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.